Aha.
Ne?
Çanta.
Ne yok.
Yürü lan.
Yok.
Lan gelsene lan buraya. Yürü. Şşş. Hadi.
Ben yapamam.
Başka çare yok hadi.
Ya.
Hadi. Hadi diyorum çabuk.
Ya hocam anlamıyor musun ben?
Dur aç şunu.
Hay.
Aa.
Yapamam ben.
Lan. Aha. Başka çare yok. Al şunu.
Ya neden ben yapıyorum ya?
Lan. Hı. Şey.
Oğlum olmaz baksana ya. Böyle sarılmış duruyor ya.
Lan. Lan bak.
Sarılmış çantaya ya.
Ben 3 deyince kapıyorsun. Çim. Tamam.
Kolaydı. Çiv.
Şşt. Sayıyorum bak. 1.
Dur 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 yapma bak. Konsantre olmam lazım bir dakika.
Hadi.
Ya anan yaşında kadın ya. Senin anana yapsalar hoşuna gider mi?
Lan başka çaremiz yok. Allah'ım yarabbim. Hadi bak sayıyorum.
Allah'ım sen beni affet.
1. 2. 3.
Ne oluyor lan?
Hırsız var!
Teyze, teyze bu
İmdat!
Ya teyze ne yapıyorsun?
davara vurabilirsek lütfen. Onun suçuydu.
Teyze ne yapıyorsun teyze? Bir dakika dur ya.
Teyzeciğim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
O ne lan o ne? Kelepçe mi o? Vay teyzeye bak, kelepçe olayına girmiş.
Hırsız!
Teyze dur dur bir saniye. Senle kaderimiz aynı. Stop bir saniye. Şu anahtarı bize versenize belki bizimkiyle aynıdır ha.
Sizi hırsızlar!
Abla niye?
İmdat!
Abla ona vur abla.
Polis! Hırsız var! İmdat!
Çık çık koş. Kaç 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 kaç.
Yakalayın!
Çok güzel taktik, tebrik ederim.
Yakalayın!
İn lan aşağı.
Yok mu kimse?
Yürü.
Hırsız var! İmdat! Polis!